Evet herkese merhaba, yeni bir Metin iki videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugün Metin ikide şöyle bir şey yapacağız ki oyunda kan ritüeli etkinliğimiz vardı. Geçen sene on iki adet bu çarktan çevirmişim ben ama bu sene biraz farklı çevireceğim. Geçen sene kerpeten için çevirmiştim. Bu sene şu, şu eldiven için çevireceğim. Bu eldivenin etkisi bizim için çok güzel. Neden? Şöyle oluyor. Bu eldiven bize e, harici olarak yukarı geliyor ve güzel bir etki veriyor. Bundan birkaç tane çıkartırsak güzel olur. Ee, bu çarda bakalım kaç ruh var. dokuz yüz ruh var ve hiç kullanmamışız. Yani on sekiz defa çarkı çevirebileceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Bana şu eldivenden bol bol verirsen sevinirim. Güneş gözlüğü güzel olurdu. Göreceğiz bakalım. İlk şeyinde soğutma iksiri çıktı. İkinciyi çevirdim şu an. Şu güneş üstü gözüme kestiriyorum sürekli ama çıkmıyor. Hadi bakalım. Oğlum üçtür bu şeyler. Heh, cadı güzel, fena değil. Kuşak muşak var burada harici olarak. Soğutma iksiri. Yani dört beş kere çevirdik şu ana kadar ve pek bir şey alabildiğimizi düşünmüyorum. Devam hadi. Ver şu eldiveni ya. Ya hadi. Oha, o kadar da ilerlemezsin kanka. Dönersin dönersin en son durursun. Hadi verirsin artık. Yine aynı senaryo. Bunun çıkma şansı geçen sene gayet iyiymiş. Biz çıkartmadık. Yine aynı oldu. Ben bu sefer çıktı sandım. Bu sefer yine çıkmadı ama. Biraz kameramızı büyütebiliriz sanki. Devam edelim bakalım. Ver eldiven, ver eldiven. Lütfen. Lütfen. Bu neydi? İksir sandığı. Kanka eldivene yaklaşıyorsun ama vermiyorsun. Üzüyorsun beni. Ver eldivenimi. Gelir. Vereceksin onu. Er ya da geç. Heh. Çok güzel. İlk eldivenimizi aldık. Bu eldivenin benim için değeri yaklaşık bir on won var. Neden biliyorsunuz mu? Ee, gümüş bilmem gümüş canavar kutusundan çıkıyor galiba bu eldiven. Ve çok zor çıkartılabiliyor çünkü etkinlik yok şu an. Ee, sandıkların fiyatları bayağı artmış durumda. Çıkartamadık tekrardan. Hadi ikinciyi de alırım ya. Güzel olur ikinci de. Geldi. Evet, çok güzel. Vallahi mutluyum ben. Hoş. Devam devam devam. Git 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 git. Burada da durmazsın kanka. Bayağı çevirdik yalnız. Hala dönüyor. Herhalde sonlara doğru geldik. Bir tane eldiven aldık. Daha fazlasını almak için çabalıyoruz. Git git. Birazcık daha. Biraz bir cadı daha aldık. Ana bitmedi. Devam. Hadi bakalım. Kaç puan kaldı? Kaç kere çevirdik? Hiç farkında değilim ama bayağı bir çevirdik. Bitmiş. Bu sefer bitmiş. Bakalım genel olarak neler çıktı. Bir tanecik el. Aa, iki tane mi çıktı?
Ana çok iyi kanka. Ben niye hiç farkında değilim? İki tane çıkmış sanırım. İksir sandıklarını açıyorum. Ha, bu savunmalı şey yine iyidir. Ee, bunu kenara alalım biz. Bunu basarız. Yöngümüzü atalım. At kanka. Atabilirsin. İzin verdim sana. Şöyle bakalım başka soğutma iksiri falan. İki tane eldiven çıkartmışız. Ben farkında değildim. on sekiz yere çevirdik. Birazcık da benim ninjamda çevirelim. Ninja'yı da getirelim. Onu da birazcık çevirelim. Orada da kerpeten çıkartmaya çalışacağız. İmkansız olaylar. Kerpeten gerçekten zor çıkıyor. Geçen sene de çok denemiştik. Bu sene de birazcık deneyelim bakalım. Yalnız üzüldüm. Burası daha iyiymiş. Aynı eldiven burada da var. Ee, az önceki çarkta bu kadar güzel şeyler yoktu. Hani mesela burada saldırı markası var. P T Suna var. Hani bu üç beş on vardır en az. Ee, onun da etkisi iyiymiş. Yani bundan da çıkartırdık belki bir tane. Bir tane kral kuşağı çıkarsak o da iyidir. Hani ileride üstte attım mı hoş duran bir kuşak. Birazcık daha iyiymiş burası ama biz iki tane eldivenimizi aldık. Hoş oldu. Aha da kerpeteni aldık sonunda. Döndürelim bakalım çıkacak mı? Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Gelmedi. Bir daha. Yok, imkansız. Yaklaştı yalnız. Ver bir daha. Gel kanka gel. Hep böyle uçtan gidiyor biliyor musun? Böyle dur üstünde ya, dur. Çok güzel etkisi olur bizim için ya. Ama çıkmadı. Sağlık olsun. Toplam yirmi beş kere bu çarkı çevirmiş olduk. Genel olarak çıkanları gördünüz. İki tane de cadı çıkartmışız ee, bizim savaşta da. Onu da unutmamak lazım. Ha, bu kutsamayı bunu atabiliyor muyuz? Ha, üstümde de yok. Bir tane küpem vardı. Onu da kendi kanalımda kutsama atarım. Hoş oldu. Genel olarak açım böyleydi. Eldivenler gerçekten çok işime yarar. Ay ışığı etkinliği sırasında falan gerçekten etkili oluyor. O zaman bu video bu kadardı. Hemen aşağıdan Perdigital T V'ye abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.